Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu gördüğünüz mistik eriğe deney yapacağız. Burada bir şey görmediniz. Evet. Öncelikle deneyimiz sıcak su. Evet. Bakınız. Döküyoruz, döküyoruz. Ve tamamdır. Evet arkadaşlar, ondan sonra şunu da buraya koyduktan sonra şöyle bunu ısıtıyoruz öncelikle ucunu. Ve evet, şuna saplıyoruz çünkü içinizde sıcak su gelsin diye. Hayır, bir dakika. Tamamdır arkadaşlar. Bit, e, deneyimiz daha bitmedi. Buna herhangi bir değişim olunca, ki bence olmayacak ama çok yumuşar. Birlikteyiz sizinle. Evet arkadaşlar, bakıyorum hiçbir şey olmadı. Elimi sokmak istemiyorum. Çok sıcak çünkü. Kaşığı getirdim, baktım yumuşaklığına. Hiçbir şey olmadı. Elma gibi oldu. Evet. Şimdi bunu dokunmaya korkuyorum. Evet. O kadar sıcak değil. Tamam. Artık ikinci şeye geçelim. Evet. İkinci planımız ise evet. Zımbalamak. Evet. Haha. Ve zımbaladık. Neden? Peki. Bir şey olmadı. Hep birlikte bakıyoruz. Ve evet. Zımbamız burada. Evet. Bunun da işe yaramadığını anladım. Azıcık işe yaradı sadece. Bıçakladım azıcık ama bu da işe yaramadı. Sen üçüncü planımız. Neden? Hayır. Düşme. Çok da bir şey olmadı. O zaman dördüncü planımıza geçiyoruz. Bakalım. Buradan azıcık gitmiş. Bakın. Onun dışında bir şey yok. O zaman diğer planımıza geçiyoruz.
Şaka yaptım. Diğer planımız bu değildi. Bunu azıcık düşündüm videodan önce. Ama elektrik çarpar dedim. Şakalandın. İkincisi bu parfümü zehirlemek. Evet, doğru duydunuz. Allah, parfüm diyorum. İşte eriği zehirlemek. Şu şekilde. Hayır. Buraya düştü. Orası kardeşim. Tamam. Tamam. Ee, neden bir şey olmadı? Son planı bekleyin bu videoyu. Sonuna kadar izleyin. Ve son plana geçmiyoruz. Arkadaşlar son plan çok mistik olduğu için o plana geçmeyeceğiz. Burası kardeşim. Evet, burası benim. Şimdi. Diğer plan ise bıçaklama tarzı bir şeydi. O zaman diğer plana geçiyoruz. Bu son plan değildi. Diğer plan çok acı verecek. Bunun için dünyanın en güçlü şeyini uyandırmamız lazım. Panter, uyanır mısın? Güzelim, tatlış, uyan. Evet. Uyan, uyan. Dur azıcık şeyini. Şöyle. Heh. Dudu. Panter. Tamamdır panter. Eğer panter baba prosu bunu yemek istemezse başka çaremiz yok. Hayır. Lütfen bunu ye. <laughs> Lütfen. Neden yemiyorsun? Tamam. Panter bunu yemedi. İyi uykular. Tamamdır. Panteri gene yerine koyuyoruz. Ve evet, bu planımız olmadı. O yüzden başka bir plan geçiyoruz. Yine şakalandı. <laughs> Bu son plan değildi. Bir diğer plan ise buna evet ateş takmak. Bir dakika. Ve evet. Ateşimizi taktık. Bir diğer plan ise, yani bu da planın içinde aslında. Onun ona kalp krizi geçirttirmek. Nasıl ama? İzleyin ve öğrenin.
Haha. Siz de benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz? Kalp krizi. Kalp krizi geçirmedi. Hayır, azıcık daha sallasaymışız aşağıya düşüyormuş dostum. Evet, en azından azıcık daha sallamadık. Kalp krizi işe yaramadı. Of ya. Tamamdır o zaman. Son planımıza geçme vakti. Son planımız ise... <laughs> Bir dakika. Ben daha önce buna çok şey yaktım. Bu da onlardan birisi olacak. Artık hazır. Bir dakika, şunu yakıp geleceğim. Tamamdır. Ama burayı açalım. Ne? Bir dakika. Nasıl ya? Evet. Ta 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 ta. Şurayı kapatalım. <coughs> Evet. Huhu. Galiba bitti. Ben azıcık dışarı çıkacağım. Tamamdır. Panter Bey. Görüyorsunuz. Neden hala bir şey olmadı? Evet. Suyumuzu döktük sönsün diye. Birazdan alacağız. Tabi birazdan değil şimdi. Şöyle. Evet. Hala sağlam. Ama sıcak.
Evet, o son planımızdı. Ama artık değil. Dökül. Bitti. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu oyun dışında e, tek videom oldu. Bay bay.